Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S U P oyun konsolunu inceleyeceğiz. Bu çok iyi bir oyun konsolu. İçinde dört yüz tane oyun var. Şimdi bakalım, Çince ve İngilizce var. Ben İngilizceyi seçeceğim. Evet, bayağı oyun çıkıyor. Super Mario. Evet. Böyle oyun var.
Arkadaşlar benim kanal, ben de kanal açacağım kamera oyunca. Ha? Evet.
Evet arkadaşlar.
Tamam, tutarım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane oyunu
Oyun oynuyorum, oyun.
oyun oynayacağım.
Tut tut tut. Uy uy, fake fake fake. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız yorumlara I D'nizi yazın.
Sus lan.
Ben size arkadaşlık isteği atayım.
Evet, bir tane adamla oyun oynayacağım.
Arkadaşlar on altı bin kupayım bu arada. Ya sus.
Evet, oy
Benim videom ya.
bir, bir tane oyuna başladık.
Benim videom.
Helal.
Benim.
Ya sus.
Ya benim videom. Gerçekten arkadaşlar benim videom ya. Bu benim kanalımdan çekiyor.
Lan yürü git ya.
Aynen aynen.
Ya Umut küstüm.
Tamam tamam, bir daha yapmayacağım. Aa, ama çok komikti, inandı.
Gel lan. Evet, bu yaklaşık üç dakika veya iki dakika sürüyor.
Tek Arkadaşlar çocuk tekerle oynuyor.
Evet arkadaşlar, tek elle oynuyorum şu an. Baya büyük. Hem de çok ucuz.
Ver ben tutayım.
Evet.
Ben tut dediğimde tutarsın.
Evet yeni.
Tut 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 tut. Uy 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 wink wink wink.
Evet, şu an yeniliyorum. Kamerayı kamerayla aynı zamanda tuttuğum için. Yoksa ben yeniyorum. Yani proyum bu oyunda.
Arkadaşlar pro falan değil. Az önce dibimde ikide bir yeniliyordu.
He he.
Evet. Ya yeniliyordu arkadaşlar. O...
Ya sus Umut ya.
<laughs> Bir...
Küserim.
Tamam tamam neyse. Ama gerçekten öyleydi. Ben yalan atmıyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hiçbir şeyini tanıtmamışsın.
Görüşmek üzere.